Hoş geldiniz. Sen ayarını biliyorsun Yusuf Hocam. Başlayalım.
Sedat benim telefon orada. Sedat.
Ben de bir hayırlı olsun derim. Sen iyi bir dua et.
Şey Tamam.
Nasıl kolay.
Sedat telefonu gel.
Allah razı olsun. Bilal amca hoş geldin.
Efendim müsaadenizle.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cenab-ı Hakk'a hamd ve kendisine Kur'an nazil olan peygamberimize ve dinin binasını tahkim ve tevhid eden âl-ü ashabına salat ve selamlar olsun. Sayın İlçe Kaymakamım, çok kıymetli sivil toplum kuruluşu başkanları, parti başkanları, emniyet müdürüm kardeşlerimiz, Patnos'umuzun şerefli esnafları. Biz bu genç kardeşlerimizi ara ara böyle basında görüyorduk ama yerleri de yokmuş. Güzel de bir yer açtılar. Bunların bu güzel açılışına hepiniz hoş sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Ben kısa bir dua edeceğim. Kaymakam Bey'imin öyle emri. Ondan sonra kendisinin bir konuşması olacak. Açılışımızı yapacağız inşallah. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Sehhil aleyna bi fadlike ya müyessir. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve temmim bil hayr ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, bu iş yerini, bu işi hayırlı eyle, uğurlu eyle. Bu halis niyetle atılan şu adımı boşa çıkarma ya Rabbi. Bizlere de onlara da kendi katında rahmetler ihsan eyle ya Rabbi. Bu işi onlara kolaylaştır, kolaylaştır, zorlaştırma ya Rabbi. Hayırla sonuçlandır ya Rabbi. Bu kardeşlerimize ya Rabbi sadakat ve sebat nasip eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin işlerinde güven nasip eyle ya Rabbi. Onları mutlu ve mesut eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin işlerinde yaptığı bütün ne kadar güzellikler varsa hayırlı güzelliklere, hayırlı faaliyetlere vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu işi açan, bu işte uğraşan kardeşlerimizin bedenlerine sağlık ve afiyet, sözlerine sebat ve sadakat, insanlara da karşı emin ve itimatlı eyle inşallah. Bu işlerini dünya ve ahiret mutluluğuna vesile eyle ya Rabbi. Bu iş yerimizin açılışına teşrif etmiş özellikle devlet erkanımıza ve bütün Patnoslu kardeşlerimize hoş safalar gelmiş diyoruz. Allah'ım hepsinden razı olsun. El Fatiha. Efendim buyurun Sayın Kaymakam.
Evet. Kıymetli hemşirerim, öncelikle hepinize saygıyla selamlıyorum. Kıymetli hocamız güzel bir dua etti. İnşallah hayırlı uğurlu olur buradaki arkadaşlarımıza. İnşallah sayıları artar. Tekrardan Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah açılışımızı gerçekleştirelim.
Efendim buyurun. Pratik Başkanım buyurun. Öyle
Biraz geri gelsin. Biraz da gel. Aç şunu biraz daha. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlara vesile eylesin inşallah. Cenab-ı Hak sağlık sıhhat versin.
Gel başkan gel. Devam et, yol göster. Başkan
Gerçekten en eski binasıdır.
Depreme dayanıklı mı ya?
Evet, kesinlikle. Hoş geldiniz.
Bak
Efendim şöyle buyursaydınız. Cemil şey,
Engin. Engin abi.
Engin abi. Engin.
Engin.
Yok yok Engin.
Efendim şöyle buyurun.
Engin sen gel.
Sandalye var şurada, şey sandalye versinler. Yetmez diye.
Allah razı olsun. Güzel yer açacaksınız.
Allah razı olsun.
Şimdi bu bizi korkutuyor, siyasetçileri daha fazla korkutuyor. Basınla aralarında iyi yapmaları lazım. Hizmetleri eleştirme konusunda yani kaleminizi iyi kullanın siz de. Seçimler var. O konuda da yani illaki aday adaylarımız, ondan sonraki süreçte adaylarımız temasta kuracaktır sizlerle.
Kesinlikle.
Bu konuda da yapıcı yazılarınızı, eleştirilerinizi yapın ki en azından Patnos'umuz böyle ileride güzel bir şehir kazansın, bir kültür kazansın. İnşallah hayırlı uğurlu olur herkes için.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hepinizin ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk. Yine basında
Tabii basın bizim için çok önemli, çok değerli.
mesafeyi iyi ayarlamak lazım.
İyi ayarlamak zorundayız.
Siyasiler düşünsün.
Evet, İnşallah biz o konuda rahatız.
Biz halka
Taraflı olmadığı sürece çok güzel.
Ya işte
Taraf tuttuğun zaman ne yazık ki çok zor. Burada ilk şeyde göreceğiz. Bakalım.
Tam basının amacı tarafsız olmasıdır. Bu kendisi belirleyecek inşallah.
tarafsız olur inşallah.
Bizde öyle bir sıkıntı yok. Bir araya gelen herkese
Yani bundan sonraki işleyişinize göre.
eşitiz inşallah. Herkes de görür zaten bunu.
Ya bundan sonraki işleyişinizde inşallah göreceğiz.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Şey, mülkiyet mi, kiralık mı burası?
Evet, kiralık.
Biraz.
Kiralık. Patnos'un en eski binası mı burası?
Neredeyse.
Hemen neredeyse hemen hemen.
İlk yapılan herhalde burada banka olarak burasıydı. Ziraat Bankası ne burası?
Halk Bankası.
Halk Bankası tamam.
Kalk.
Lojmanlar da var.
Bizim değil mi? Halk Bankası'nın en memurun evleriydi.
Lojman da altında banka. Burası inşaatken ben sarı lacivert komple süslemiştim burayı. O zaman Fenerbahçeliyim. Allah şükür şimdi Galatasaraylıyım.
Önce bu cephe halen senin yaptığın cephedir.
Yok, o zaman ben burayı komple inşaat halindeyken komple sarı lacivert bayraklarla donatmıştım.
Başkanım ne var ne?
Teşekkür ederim.
Sen niye?
Ben sen niye ayakta kaldın? En aslında en oturması gereken sen İstanbul'da.
Misafir. Ama.
Olmaz. Hayır olmaz.